Ve bir afet haberi daha, 20. kıyamet alameti diyelim buna da. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir zamandan söz ediyor. Kur'an okuyan çok olacak, fıkıhla ilgilenen olmayacak diyor. Nedir fıkıh? Kur'an'ın anlattığı din, iman, ibadet. Ama hafız çok. Açıyorsun, hafız, belki 500 tane hafızın Kur'an okuyuşunu dinleyebiliyorsun. Ne anlattı Allah sorusuna cevap vermiyor kimse. Bu bir afet. Ve çok önemli bir nokta, müminler yalnızlaşacaklar. O kadar ki mümin gece gördüğü rüyadan başka arkadaş bulamayacak kendine. Müminin tek tesellisi gördüğü rüya olacak. O rüyalar çıkacak çünkü. Bu daralmayı, mümin kadronun daralmasını, yalnızlaşmasını, garipliğini gösteriyor. Ve